Burası Sivas merkeze 151 kilometre uzaklıktaki Gemerek ilçesinin Çat Köyü. Bu köy içerisinde bulunan ilkokuldaki Fethi öğretmen ve öğrenciler sosyal medyada çektikleri videolarla fenomen haline geldi. Binlerce, hatta milyonlarca beğeni alan Fethi öğretmen ve öğrencilerinin hikayelerini dinleyeceğiz şimdi.
Adım Fetih, soyadım Ağırbaş. 25 yaşındayım. 4. yılımı devam ediyorum şu an mesleğimde. Sivas Gemerekliyim aynı zamanda. Gemerek'in bir köyünde öğretmenlik yapıyorum. Sosyal medya ile alakalı şöyle başladı. Ben göreve başladığım ilk yıl zaten uzun süre görev yapamadık. Çünkü internet üzerinden eğitim vermemiz gerekiyordu. İkinci yılımda göreve başladığım ikinci yılımda internet üzerinde verme sebebimiz de koronavirüsten kaynaklıydı. Okullar tatil olmuştu. Uzaktan eğitime geçmiştik. İkinci yılımda ise güzel etkinlikler yapmaya başladık. Birkaç tane böyle sosyal medyada takip ettiğim öğretmenler vardı. Onların da paylaşımları dikkatimi çekti. Ve öğrencilerimle neden olmasın biz de yapalım dedim. Hem bana ek bir motivasyon olsun hem de öğrencilerimle güzel bir anı olarak orada kalsın istedim. Ve sosyal medyaya 2021 yılında başladık. Başladıktan sonra yaptığımız etkinlikleri, oyunları ya da paylaşımları, fotoğrafları koyduğumuzda büyük beğeni topladı. Ve takipçi sayımız artmaya başladı. Bu şekilde bugüne geldik.
Peki sosyal medyadan nasıl tepkiler alıyorsunuz hocam?
Sosyal medyadan güzel dönütler alıyoruz. Yaptığımız işi eğlenceli bulanlar oluyor. Ya da bir etkinlik planladığımızda kendi çocuğunda işte öğrenme güçlüğü olabiliyor ya da o konuyu iyi anlamamış olabiliyor. Aileler bir de biz böyle deneyelim ya da öğretmenler biz de bunu yapalım gibi dönütler sağlıyorlar bize. Olumlu dönütlerimiz oluyor genel olarak. Zaten köy okulunda görev yaptığımız için eksiklerimiz de oluyor. Bazen işte ailelerden ya da maddi durumu iyi olan insanlardan köyümüze yardım etmek isteyenler de oluyor. Okulumuza yardım etmek isteyenler de oluyor. Ve bu bizi memnun ediyor. Öğrencilerimizi memnun ediyor.
Aslında bir köy okulu olarak o zaman sosyal medya sizin kendi sesinizi duyurmanız için de aslında size destek sağlıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Evet. Aynen öyle.
Peki bugüne kadar nasıl bir yararını gördünüz bu durumun?
Yani kendim açımdan bir motivasyon kaynağı oldu. Ben sürekli yani stabil duran değil, kendini geliştiren bir öğretmen olmayı tercih ettim. Bunun için araştırmacı bir kişilik olman gerekiyor. Yani bir konuyla ilgili yapılmış daha önce etkinlikleri araştırıyorsun ya da kendin düşünebiliyorsun. Ben bu konuyla ilgili ne öğretebilirim? Daha iyi nasıl öğretebilirim çocuklara gibi. Böyle bir şeyler planladık ve bu beni motive etti. Aynı zamanda yani beğeni almak güzel bir his. İnsanların yaptığın işi önemsemesi, beğenmesi, takdir etmesi bu da sizin motivasyonunuzu yükseltiyor. Bundan dolayı da güzel bir olumlu etkisi oldu diyeyim daha doğrusu ben.
Böyle öğrencilerim adından da hediye gönderenler oluyor. Büyük miktarda, küçük miktarda hediyelerimiz oluyor. Kampanyalara bizi dahil ediyorlar. Eksiklerimizi gideriyorlar ve sesimizi daha iyi duyurabiliyoruz böylelikle. Her yönüyle güzel dönütler alıyoruz yani ve bize fayda sağlıyor.
Hocam, köy okullarının eksikleri dediniz.
Evet.
Bu noktaya değinecek olursak, hani şu anda herhangi bir eksiğiniz var mı okulunuzda ya da işte öğrencileriniz için istediğiniz herhangi bir şey?
Eksiğimiz şöyle, şimdi kış mevsimi yaklaşıyor bildiğiniz üzere ve kış mevsimi burada çok sert geçiyor. Orman köyü, karlar oluyor ve ben kışın öğrencilerimi dışarıya çıkarmıyorum. Çünkü hastalanma olabilir, düşme olabilir, bunun gibi tehlikeler olabilir. Bazen buraya kurt iniyor, ayı iniyor, orman köyü olduğu için. Okulda oynayabileceğimiz eğlenceli oyunlar olabilir. Kış mevsiminde çocukların yararlanabileceği, öğrencilerin yararlanabileceği. Bunun dışında A4 kağıdı eksiğimiz oluyor, toner eksiğimiz oluyor. Bunun gibi eksiklerimiz oluyor. Hikaye, okuma hikaye, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf hikaye kitapları olabilir. Bu gibi eksikliklerimiz oluyor. Kendimizi bir şekilde ayarlamaya çalışıyoruz ama öğrencilerim de okumayı seven çocuklar zaten. Kolaylıkla bitiriyorlar yani, ne kadar kitap alırsan al bitiyor belli bir süre sonra. Kaynağımız çok olursa bizim için daha iyi olur.
Takım tecrübesi yok, yapamaz dediler.
Rica ederim.
Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler. İlk 4 haftada bir galibiyet alınca Ocak ayını göremez dediler. Seri galibiyetler sonrası tamam iyi gidiyor ama finali yapamaz dediler. Dediler de dediler. Peki Sergen Yalçın ne yaptı?
Olmayan oldurdu. Yapılamaz.
Not of a dancer, mash up the cars. On the run, Mr. Come King Street. Yeah, he was arrested and tested. And the drugs he had in him, he confessed. Because